Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Oğuz. Bugün sizlerle Clash Royale'de bir şey fark ettim. Şimdi burayı bugün bir kaldıralım. Buraya bu gelmiş. Güncellemeyle eklenmiş. Az önce güncelleme attırdım. Seviye on altı kartlar gelmiş. Bakın artık yükseltiliyor. Diyor ki ya taşla yükselteceksin diyor ya joker kartla falan diyor. İşte bunlar gelmiş. İşte bakayım mesela muhafız domuzcuk, e, domuzcuk mesela taşla diyor üç bin taşı yükseltirsin diyor. Taşlar artık değerlendi. Bakalım şu kitaplar kalkmış mı? Onu soran bir arkadaş vardı. Evet, kitapların hepsi gitmiş. Bu kartlar kalmış. Kitapları yollamışlar. Bu ne? Bunlar maksimum seviyede karttan kopyalarını alırsa dükkandan özel görsel ürünler satın almanı sağlarlar. Yani gözel görsel üründen kastı ne onu anlayamadım. Yani burada evrim, yani evrim açabiliyor mu da ben zaten. <clears throat> Bir önemi yok ki evrim açmamın. Bu yeni şövalye şeyi gelecekti. Hani buraya dört tane kart dev mev şövalye, silahşör, Pekka gelecekti. Mesela deneyelim. E olmuyor bende. Yani evrimli olmadı bu şövalye. Daha gelmedi herhalde ya o zaman. Bir yerel sıralamamıza bakalım. Bakalım. Bu ne oğlum? Yerelde niye bin beş yüz altmış sekiz kurdele? Oğlum yerel niye düştü lan? Oğlum sezon mu sıfırlandı? Oğlum ben hiç oynamadım video dışı. Oğlum ben altı yüzüncüyüm lan. Ne alaka amına? Oğlum ben geçen gün baktığımda sonuncu yerelin sonuncusu bin sekiz yüzdü. Şimdi bakıyorum yerelde altı yüzüncüyüm. Neyse hadi gelin ilk maçımıza. Bu arada videoyu bin yedi yüz on yedide açtım. Ee, şu an e, bin altı yüz ellilere kadar düştük ama şöyle e, ben ilk iki maç odaklanamadım ya. Bir sürü bir şeyler değişmiş. Bakın bakın. <coughs> Lan o konuşurken öksürdüm. Lan e, efektleri çok güzel olmuş oyunun. Bu ne? Elektrodev'in aurası falan görünüyor elektrik yayda. Eskiden bunlar görünmüyordu mesela. Abo çok güzel güncelleme lan. Şöyle bir şok birliği atacağım. Kasırgayla çekecek. Oğlum çok güzel olmuş oyun. Ben niye bu kadar abarttım ki amına? Oha oyuna bak. Oha! Soldan girdim bu arada da. Niye girdim ki? Yaş çatısı varmış. Neyse girdik girdik iyi oldu. Şöyle güzel bir alev topu. O da kırılır. O da yer. Böyle güzelinden. Of çok güzel. Çok güzel. Muhafız da ölmedi. O bir muhafız kuleye. Ha tamam şok birliği vurur.
Oğlum oyunda ne güzel şeyler olmuş. Bu arada bir sürü kart değişmiş. Ben hemen oynamanızı tavsiye ederim. İlk iki maçı unutturmak için bu maçı bayağı ciddi oynuyorum şu an. Dik oturdum. Bayağı ciddiyim şu an. Yatakta dik bir pozisyonda oynuyorum. Tamam bakın. Elektrodev üstünüze geliyor. Binanız var. Bir tık solla atıyorsunuz. Birinci kural. Çünkü elektrodev e, köprüden yürürken böyle geliyor. Uzaktan geliyor. Sonra yakın menzil. Şimdi bunda kasırga olduğu için o biraz sıkıntı bize. E, şok birliğini hemen atmayacağım. Atacağım tabii ki de hemen atmayacağım. Bakın kafese yönlendirmeye çalışıyor. Şok birliği şimdi. Bak elektro yürüyemiyor. Bak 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 bak. Bak muhafızların kalkana bakın. Ekstra mavi kalkanları var. Bak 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 bak. Sola alırım bu arada. Riske gerek var mı? Bir uçan makine ortalı. Çok fena geliyoruz adama. Adamın şansı pek yok gibi burada ya. Cadı da öldü. Geçmiş olsun. İyi oyundu diyelim. Bu adam bizi tutamaz. Fena antiyiz. Adama, adam var ya bambaşka antiyiz yani. Ya iyi oyundu ya. Reis bırak hadi buradan. Reis ana kuleni alırım, öyle yapma bence. Lan antiyim diyorum işte, bırak yürü git işte, neyin emojisini basıyorsun? İki eldir kaybediyorum zaten. Bir sal bir yürü git. Yürü git aynen ah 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 kudur ah. Bir şey değil mi? Oyundaki kartların efektleri çok iyi olmuş bu arada. Niye hiç muhafıza efekt koymamışlar? Bir şok birliğinde efekt nerede hani elektrikli efekt? Şok birliğinin poposuna bayrak koymuşlar sanki. Bana mı öyle geldi? Yoksa var mıydı o? Şimdi o fişekçiden bir kurtulalım. Hiç uğraşamıyorum o fişekçiden. Muhafızda bir değişim var mı? Göremedim. Uçan makine aynı. Kafes aynı. E niye elektro deve gittiniz şey koydunuz siz bakayım? Bu arada binici deprem oynuyor adam. Anti deprem kafes tutuyorum. Bekliyorum basacak. Basmak istiyor. O da ben biliyorum onun basmak istediğini. Basmadı. Bir makine atalım. Özelliğini bastı. Tamam sorun var mı? Bir sorun göremiyorum. Fişekçi atar şimdi ortalığı. Yok ona da gerek görmedi. Adam hiçbir şeye gerek görmüyor da kulesine hasar yiyor. Tamam şöyle güzel bir barbar verdi derken yetişti mi? Şok birliğini de atmak zorundayım burada. Yoksa vuracak her türlü kuleye. Fişekçiyi kesersin ya. Hadi. Hadi o fişekçiyi kes. Çok güzel. Tamam tertemiz. Muah, çiçek gibi. Tamam buradan bir şey çıkmaz zaten. Sağ bir hit vurur. Güzel. Ya şu an biniciyi döndürürse biraz işler sıkıntı. Şu an elimde hiçbir şey yok. Vallahi makine basacağız böyle hasarını vuracak. Artık yapacak bir şey yok. Tamam güzel. Bayağı vurdu. Güzel diyorum da siz güzel dediğime bakmayın benim ya.
Vurduracak mı? Bir. Sadece bir tane. Tamam, sorun yok. Bir birdir yani. Hasar hasardır. Şimdi burada bu arada evrimli domuzcukları acilen elime getirmem lazım. Şu kraliyet domuzlarını bir bölelim. Ortadan. Bir topuna diksin o. Biz ona hiç baskı vermediğimiz için onun poposu kalktı şu an. Biz o, o topunu bir diksin. Şimdi bir muhafız. Bakın iki x'e girdik. Şimdi bizim sıramız. Binici geldi mi önden? Gelmedi. Şok birliği bölelim arkadan. Fişekçi gelebilir. Oklar tutalım. Gelmedi. Şimdi geldi. Bir oklar. Tamam. Uçan makine. Tamam, sorun yok. Sorun yok. Patlatsın. O top kırılacak yalnız. Ben seni kıracağım. Kafanı kıracağım. O top kırılınca. Bir domuzcuk. Tamam, güzel. Topa vuruyorlar. Tamam, kırıldı top. Çok güzel. Buradan kuleye birazcık vururuz. Bir varil de atacağım. Deste dönsün. Tamam, şok birliği bölelim. Şimdi binici gelir. Ya deprem gelebilir burada. Yapacak hiçbir şey yok. Şöyle bir oklar. Tamam, o vurmayacak ya. Şok birliğimiz var orada. Kapı gibi şok birliğimiz var. Şimdi arkadan muhafız. Ata geri başlıyoruz. Burada yapılması gereken bu. Arkadan muhafız. Şimdi adam destesini döndürmek isteyecek. Bir uçan makine. Fişekçi tahmini. Oy! Ay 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 ay. Oğlum senin geçtiğin yerlerden biz beş beş kere geçtik. Tamam. Topu çıktı. Bir alev topu. Agresif olacağını biliyorum. Tak. Tamam, top kırıldı kulede. Güzel, domuzcuklar kulede. Sağdan da muhafız vuruyor. Ya ne bravo. Boş yapma. İkinci muhafızı çevirecek. Bir varil. Lan fişekçiyi kessene. Lan fişekçiyi niye kesmiyorsunuz? Oğlum kulem gidiyor. Yalnız köprüden girmesin. Bir şok birliği. Kafes yetiş. Evrimli fişekçi. Hayır. Evrimli fişekçi. Varil. Kuleye vurmasın. Deprem döndürüyor. Deprem döndürüyor. Tam atak sırası bizde. Lan bu tahminin üstüne oyunu kaybedemem. Deprem atıyor. Lan sağ kuleye atsam kazanıyormuşum. Allah kahretsin. Lan iki yüz puan kaybettim. Ben niye hala bu desteğiyle oynuyorum? Lan klasiğe geçseydim ki bari. Tamam, şok birliği. Lan ciddi oynuyorum. Bir tazı geliyor, bir bir şey geliyor. İğrenç iğrenç desteler. Şimdi madenci atar bak bak. İzle. Yok, atmadı. Demek ki mega şövalye değil.
Şöyle bir atak gidelim. Tamam, uçan makineyi de basacağım. Çok agresif olduğunu biliyorum. Bastım. Neyi var adamın onu da bilmiyorum. Ama öğreneceğiz şimdi. Golem gibi duruyor. Ya da böyle bait şey desteler oluyor, onları gibi duruyor. Sağ kule düştü adamın bu arada. İksiri kalmadıysa. Şu an adamın iksir sıfır. Bizim de sıfır. Sıfıra sıfır. Ya önde başladım. Bu maçı da satmak istemiyorum yani. Kuleler bin yedi yüze kadar düştü. Ama çok da basasım var domuzcukları. Bir de evrimli oynuyoruz. Yani sıkıntı burada, basacağım galiba. Evet evet basacağım. Tek bir yönden bastım bilerek. Bölmedim. Tamam, yarasa sorun değil. O sorun. Tamam. Bir varille hepsini alırız. Yarasaların bir kısmı da döner. Güzel. Tamam, şok birliği. Muhafız atağına gidelim bir daha. Neye oynuyor ki bu? Yarasa çarpma, çarpmasının evrimi döndü. Zaten sürekli bastığından evrim döndürmeye çalıştı belli. Hmm, o sıkıntı işte ama reisim. O sıkıntı, ona bir alev topu atalım. Muhafızla varille marille keseriz. Hmm, dev goblin mi? Düz dev. Tamam, onu çekelim. Oklarım var. Tamam, yarasalara... Lan Kıvılcım kuleye kilitlenmiş. Nasıl kilitlendi ya Kıvılcım kuleye? Orada... Hayır, gerçi biz devi kafese çektik. Doğru, Kıvılcım kilitlenir ki kafese. Tabii. Doğru, mantıklı. Minyon sürüsü atar diyecektim. Onu da atmadı. Tamam, arkadan şok birliği. Yetiştiremedim ki. Tamam, alev topu. Sorun yok. Kafeste devi çekelim. Gel bakalım sen bir. Zaten yürüyemeyecek. O yüzden çok bir önemi yok. Hmm. Bir uçan makine. Sorun yok. Muhafız. Tek bir yönden oynamasına izin vermeyelim. Bir oklar atacağım. Hem yarasaları alacağım. Tamam, güzel. Şok birliğiyle tutalım devi, sabitleyelim. Tamam, alev topuyla keselim. Kıvılcımı da keselim orada. Tamam, bir uçan makine. Tamam, oklarla bitirdik. İyi oyundu diyelim. Yok yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Sabahtan beri kaybediyorum. Sinirlerim çok bozuk. Öyle bir şey yok. Desteği değiştirdim. Desteği değiştirdim kazanmak için. Başım ağrıdı. Vallahi başım ağrıdı. Çok fena başım ağrıyor şu an. Muhafıza başlayalım. Yanlışlıkla sola dörtlüyü sola attım ya. üç üç bölecektim. Öf. O ne lan? Büyülü okçu. Pekka oynuyor adam. Çarpma büyülü okçu, büyülü okçu. Yani ben Pekka'yım diye bağırıyor. Önden bir uçan makine. Tamam, güzel.
Bu arada şöyle bir şey yapacağım. Lan nasıl görüyorsun o uçan makineyi sen ya? Nasıl görüyorsun? Şöyle güzel bir kafes atsam. Lan büyülü okçu gördü kuleyi. Kafesi kötü atmışız. Al işte. Şok birliği yetiş. En azından kuleye fa- fazla vurmasın. Tamam güzel. Güzel güzel. Ya dedim ki az önce bir maç daha kazanayım bin altı yüz altmış bırakayım dedim. Lan maça girmesem altı yüzüncü sıradaydım. Şimdi maça girdim sekiz yüze düştüm herhalde. <laughs> Bilmiyorum sıralamamı da herhalde düşmüşüzdür. Allah kahretmesin yani. O Pekka atmak istiyor şu an. İç içini yiyor. Ben bir muhafızla çıkayım. O da bir Pekka'sını bassın artık. Bas Pekka'nı. Kulağım kaşındı. Çok fena. O ne lan? Büyülü okçu bastı sadece. Hmm, onu bir alalım. Yarasası da var ha. Ona dikkat edeceğiz. Ben Pekka'yı bastım. Yarasa da basar şimdi. Uçan makineyi almak için basmayacak mı? Tamam olsun. Alev topu çıktı. <clears throat> Güzel. Güzel güzel. Sorun yok. Pekka zaten ölmek üzere. Koçbaşı saklamayı dener mi arkasına? Öyle bir cüretkarlıkta bulunur mu? Yani o zaman kafesi alalım Pekka'yı. Zaten kafesi gelemeden ölecek de. Tamam. Varil. Varil yeterli oluyordu en son ona. Bir şok birliği. Kuleye vurmasın. Gitti vurdu kuleye. Ya inatla vuruyor ya, beni çıldırtacak ya. Bu da inatla buraya büyülü okçu atıyor. O da beni çıldırtıyor. Al alev topu sana. Sen oraya büyülü okçu atmayana kadar oraya alev topu atacağım. Pekka geldi. Tamam. Alev topu var bu arada ya adamın. Şimdi uçan makine. Elektro büyücü uçan makineye vurmasın. Alev topunu çıkartsın istiyorum. Aslında burada. Domuzcuklarla girelim. Vursun. Tamam sorun yok. Alev topunu şeye çıkarttı. O da olur. Hmm. Çok birliği şart zaten. O şey kulede patlar mı? Patlar koçbaşı. Yani alev topu yetişmedi zaten. Kötü bir alev topuymuş. Alev topu. Yani burada geç bir muhafız basacağım. Kuleye zıplasın. Öyle bastım bilerek. İksirimiz çok kötü durumda. Muhafız çıkamıyoruz. O yüzden böyle yaptım. Ona çok takılmayın. Tamam kafes. Rahat savunuruz. Yarasalar filan. Bunda mıydı ya? Bu yarasa oyunu bu el miydi ya? Ben boşa mı hayal kuruyorum? Yoksa yarasa harbi var mıydı adamın destede?
Tamam güzel, uçan makine ölmedi. Soldan oyunu kapattık galiba ya. Tamam tamam kapattık. Pekka'ya da kazanak artık, yeter be kardeşim. Yeter yeter be yeter be. bin altı yüz otuza düştük. yüz oyun yani üç maçlık gerideyiz. Ee, arkadaşlar e, şu an maçları göstereyim. Hangisini de açtım hatırlamıyorum. He, şu maçı da açtım. Bak Pekka şu iğrenç desteğiyle açtım. bin yedi yüz on yediydim işte. Düştüm. Bir de oynadım. Düştüm. Kazandım. Düştüm. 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 Kazandım. Düştüm. Kazandım. Yani biraz geriye gittik. Ben bunu sonra oynayıp çıkarırım. Yani yerelde sıralamamız şu şekilde. Yerel sıralamaları da değişmiş bu arada. Yani ben dün baktığımda sıralamada değilken şu an sıralamada olabiliyorum. Aa, bin altı yüz otuz altıya çıkmış lan yerel sıralamaları geri. Lan ben oynamasam sıralamadaymışım. Şimdi gene düştüm sıralamadan. Neye göre belirliyor bunu? Bakın videonun başına gidin bakın. Yerel sıralaması videonun başında bin dört yüz gözüküyordu. Şimdi Hacettepe Tıp'la Ozmo birinci bin altı yüz otuz altı ile. Helal olsun reis. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, like atıp abone olup şey yapmayı unutmayın. Bir sürü güncelleme gelmiş. Yeni bir şeyler değişmiş. Ben onları tam öğrenince size videosunu çekeceğim. E, destemiz bu şekilde zaten. Maçları da gösterdim. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.